Bu, bugün size vücudumuzu tanıtacağım. Vücudumuz üç bölümden oluşur. Bunlar baş, gövde, kollar ve bacaklardır arkadaşlar. Başımızda alnımız, kaşımız, gözümüz, kulağımız, yanağımız, ağzımız, ağzımızın içinde dil ve dişlerimiz vardır. Çenemiz, kafatasımızın içinde de beynimiz bulunur. Gövdemizle bağlı
Üstte bence yazı.
Evet.
Bence.
Boynumuz başımızın hareket etmesini sağlar. Vücudumuzu yöneten beynimiz ise kafatasımızın içindedir arkadaşlar. Beyin başımızda bulunur ve tüm organları yönetir. Beynimizin resmi arkadaşlar. Göğsümüz iki kısma ayrılır. Göğüs boşluğu ve karın boşluğu. Göğüs boşluğunda kalp ve akciğerler bulunur. Kalp vücuda kan pompalamakla görevlidir. Akciğer solunum organımızdır. Kalpten gelen kirli kanı temizler ve kalbe geri gönderir. Akciğerimizin resmi. Karın boşluğunda mide, karaciğer, bağırsaklar ve böbrekler bulunur arkadaşlar.
Harikasın Nazlıcan.
Mide sindirim organımızdır. Burada besinler yumuşatılır ve sindirilir mide kısmında. Karaciğer vücudumuzun şeker ve yağ durumunu düzenler arkadaşlar. Bağırsaklarımız iki tanedir. Kalın bağırsak ve ince bağırsaklarımızdır. İnce sindirilen besinler ince bağırsak tarafından emilir. İşe yaramayan besinler ise kalın bağırsak tarafından dışarı atılır arkadaşlar. Böbrekler iki tanedir. Kanın temizlenmesi görevini yapar arkadaşlar böbreklerimiz. Kollar ve bacaklar. Omuzlarımıza bağlı iki kolumuz vardır. Tarafından emilir arkadaşlar. İşe yaramayan besinler ise kalın bağırsak tarafından dışarı atılır. Böbrekler iki tanedir. Kan